Ne geldi?
Aa, aa benim babam battı, hapislere girdi, bizim yazlık satıldı. Gelemedim.
Bana ne lan bundan?
Ama telefonum da çalındı o arada.
Ya sen nasıl bir insansın? Nasıl bir insansın ya sen? Ben sana
O kadar ulaşmaya çalıştım, aramadın beni.
o kadar ulaşmaya çalıştım, aramadın beni.
Çalmadı Mari, çalmadı. Çalsa
Aramaz mıyım ben seni?
aramaz mıyım ben seni?
Ya ben sanki
Aklına geliyor muyum ki?
aklına geliyor muyum ki?
Sen hiç benim
Her gece uyurken seni düşündüğümü biliyor musun?
her gece uyurken seni düşündüğümü biliyor musun?
İnanmıyorum bu sözlerine sen. Yunan kızlarını seviyorsun. Yunan kızlarını seviyorsun.
Yunan'la ne Yunan'ı be salak? Yunan olsa
Ruslarla takılır mıydın?
Ruslarla takılır mı?
Alper, ben geldim Alper.
Kapıyı al şu yüz doları git.
Aa, yüz dolar.
Aman Allah'ım, gördüklerime şimdi ben.
Naz.
Ruslara, Yunanlara doymadım, bana mı geldin?
Ruslara, Yunanlara doymadın, bana mı geldin?
Olur mu Nazlı? Onlar başka, sen çok başkasın.
Çok başka. Ben geçen gün seni Almanla gördüm. Seni bir Almanla da gördüm.
O Alman.
Bu Alman.
O Alman. O Rus.
Al, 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 Alper. Alper.
Al, al şu yüz doları.
Hani sende de ne kadar çok var.
Onlar, onlar kim biliyor musun? Bir dakika anlatabilirim. Onlar kim biliyor musun? Onların hepsi Alman.
Alman.
Tamamen iş için buradalar. Çok disiplinliler.
Herr Hause Divine.
Gel al şu yüz euroyu git.
Bana...
Onların hepsi benim çalışanlarım.
Tamam. Bana, sana inanmam için bir sebep ver Alper.
Banka hesabımda yüz bin euro var.
Yani?
Yani sana da veririm.
Alper ne dedin?
Al yüz euro.
Aa, aldım Alper.
Nazlı, onlar
Ne? Yüz euroma bakıyor.
yüz euroma bakıyorlar ama sen gül cemalime bakıyorsun.
Alper hani göte geri gidecektin.
Para kalmadı. Söğüşlendim. Hayatım sen hepsinden çok farklısın. Sen bir kere T L istiyorsun. Sen, sen hem de kırkla çarpmıyorsun. Ne olur beni affet.
Peki peki. Al şu yüzünü.
Sonra?
Al şu yüzünü.
Vay be. Gidiyorum o zaman. Almanlarıma gidiyorum, Ruslarıma gidiyorum.
Git Alper, git.
Seneye görüşürüz.
Git.